Merhaba fil, ne yapıyorsun burada? Merhaba koca ayı. Ben burada top oynamak için arkadaş arıyorum. Benim de evde canım çok sıkıldı. Ormanda yürüyüşe çıkayım dedim. O zaman seninle birlikte ben top oynayabilirim istersen. Olur koca ayı. Hadi birlikte oynayalım. Hadi bakalım fil, yakala topu. Atıyorum koca ayı, sen de yakala. Topun da çok güzelmiş fil. Rengarenk. Hadi gel birlikte buradaki renkleri de sayalım. Beyaz renk, yeşil renk, turuncu renk, mavi renk, kırmızı renk, sarı renk. Rengarenk bir topun, topun var fil. Çok güzel.
Ay, ay benim de karnım acıktı. Bari yemek yapayım kendime. Nasıl yiyeyim? Pişirmeden. Mis gibi bitirdim. Şimdi dağıtayım. Hoppa hop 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 hop. Şimdi şu banyoyu ha, kırdım. Şimdi kocaya gidelim. Kocayı ben, sen neredeydin? Ben seni alıyordum.
Ben fille top oynuyorum Maşa. Sen ne yapıyorsun burada?
Yemek yedim, buraya geldim.
Nerede yedin yemeğini? Ne yemek yedin? Benim de karnım çok acıktı.
Sen, sen, senin evinde yedim.
Ne? Benim evimde mi yedin?
Hı.
Neden kendi evinde yemedin Maşa?
Benim kendi, kendi evim yapılmadı çünkü.
İnşallah evimi dağıtmamışsındır Maşa.
Evet.
Benim de karnım acıktı. Hadi eve gidelim o zaman. Yemek yapıp yiyelim hep birlikte. Hadi fil, sen de gel. Olur koca ayı, ben de gelebilirim.
Beni kucağıma al fil. <laughs> Ay ben yiyeceğim ya da.
İşte geldik arkadaşlar. Eyvah! Buranın hali ne böyle?
Birisi dağıtmış olabilir kocayı.
Kim yapmış burayı böyle? Bu mutfağımın hali ne? Nasıl toparlayacağım ben şimdi?
Ben, ben, bence benim köpeğim dağıtmış.
Senin köpeğinin ne işi var benim mutfağımda?
Bak, em, hemen kaç. Em, galiba şuraya saklanmış. Sonra bakmış burada, dağıtmış, sonra da kaçmış benim evime.
Maşa, yoksa sen mi mutfağımı bu hale getirdin?
Hayır.
Ama benim evimde yemek yediğini söyledin. Demek ki sen yaptın bu mutfağı.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Sana ceza. Hemen mutfağımı toparlıyorsun. Acele et.
Hayır, hayır.
beş dakika süren var.
Hayır. O zaman bana şeker vereceksin.
Tamam Maşa, beş dakika içinde burayı toparlarsan sana şeker vereceğim.
Hemen topla. Topla.
Maşa, çok az süren kaldı.
Ah.
Süren dolmak üzere.
Tamamdır kocayı.
Aferin Maşa sana. Bir daha mutfağımı dağıttığını, izinsiz mutfağıma girdiğini görmeyeceğim. Anlaştık mı?
Geleceğim. Hayır, geleceğim.
Kimsenin eşyasına izinsiz dokunulmaz Maşa.
Dokunur.
Tamam mı Maşa? Anlaştık mı?
Ben sana küstüm. Bulacağım. Sen biraz sonra geleceğim, görüşeceğim. Tamam mı? Bir daha dağıtacağım o zaman.
Hayır Maşa.
Dağıtıyorum.
Sözümü dinlemezsen sana şekerini vermem.
Masayı dağıttım bu sefer.
Hadi bakalım, yemek yapacağız şimdi. Bana yardım et.
Neden yardım edeyim? Ben, ben ne yapabilir, yapabilir miyim azıcık?
Hayır Maşa. Fille benim karnım çok aç. Hadi bana tavayı ver bakalım.
Al.
Şuradan da ocağı ver.
Al ya kocayı.
Teşekkür ederim Maşa.
Al şu şeyi de al. Kapağı.
Ne yemek yapsak acaba? Burada neler varmış?
Kocayı sen de topla. Dağıttın. Çabuk topla. Seni almaz kocayı seni.
Şimdi size biber yapacağım. Yemeği yaptıktan sonra toparlayacağım etrafı.
Ama havuç da yap kocayı.
Tamam Maşa, sen bana yardım et. Ben de sofrayı kurayım. Sen yemeği karıştır.
Ben, ben sofrayı koymak istiyorum.
Hadi kur bakalım. Ben de yemeğin kapağını kapatayım.
Yemek de çok güzel koktu. Karnım da çok acıktı. Maşa, masa hazır mı?
Hazır hazır.
Yemeğimiz de pişti. Altını kapatalım. Maşa, tabakları getir bakalım. Bu havuç yemeği. Bu da biber yemeği. Hadi bakalım arkadaşlar, hep birlikte yemek yeme zamanı.
Ben de avucumu yiyeyim.
Hadi bakalım Maşa, sen de bizle birlikte yemek yiyebilirsin. Bugün bana çok yardım ettin. Ama bir daha evimi sakın dağıtma.
Ben çok yoruldum koca ayı.
O zaman gidip uyu- uyuyabilirsin Maşa.
Hayır.
Biz yemeğimizi yiyeceğiz daha. Oo, karnım çok şişti benim ya.
O benim de şişti valla.
Hadi gidip uyuyalım biraz arkadaşlar.
Evet.
Hadi fil gel.
Ah. Ay buraya bir yatak yapsak.
Yatağımız burada.
Ama burası beşik. Benim bebeklik beşiğim.
Hadi bakalım arkadaşlar, yatın. Şöyle üzerimizi de örtelim.
Dur.
Şimdi uyku zamanı. Hepinize tatlı rüyalar.
Sana da kocayı. Sana da fil. Sana da kocayı.
Sabah
Sen, sana da maşa.
sabah uyanınca görüşmek üzere. İlk uyanan kahvaltıyı hazırlar. Tamam mı?
Tamam.